Merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Emrah Kaş. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizinle Ekstrem Gama A Y T deneme sınavı matematik soruları çözümünü yapacağız. Soru bir ile başlıyoruz. Aşağıdaki kutuların içine bir, iki, üç, dört, beş, sekiz sayıları her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirildiğinde toplama, çarpma ve bölme işlemlerinin sonuçları birbirine eşit olmaktadır. Buna göre mavi kutulara yerleştirecek sayıların toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar bakın sekiz, bir, iki, üç diye baktığımız zaman şimdi burada bizim zaten sekize birden başka bu şartı sağlayan ifademiz yoktur. sekize biri buraya verdiğiniz zaman dörde ikiyi buraya vermeniz, beşe üçü de buraya vermiş olmanız gerekecektir. Bunlar kendi arasında yer değiştirse de durum değişmeyecektir. Yani mavi kutuya yerleştirecek sayılardan biri dört, diğeri iki olup toplamı altı olacaktır. Evet, ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıda yirmi beş birim kareye ayrılmış ve beş birim karesi boyanmış bir şekil verilmiştir. Boyasız birim karelerden x tanesi daha boyanıyor. Son durumda boyalı birim kare sayısının tüm birim kare sayısının oranı sıfır virgül yetmiş ikiden küçük, sıfır virgül dörtten büyük olduğuna göre x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlarım burada beş tanesi boyalı, x'i, x tane daha boyalı oluyormuş. beş boyalı, x tane daha boyadık. Son durumda boyalı kare sayısının tüm kare sayısı. Tüm kare sayımız yirmi beş. Bu sıfır virgül yetmiş ikiden yani yetmiş iki bölü yüzden küçük, dört bölü ondan büyükmüş. Paydaları yüzde genişletelim. on, dört dersek yani ve paydaları silersek kırk. Bakın burası yirmi artı dört x, burası da yetmiş iki. İki tarafa attım yirmi, dört x ve ne olacaktır? elli iki. dörde bölelim beş, x ve on üç gelmiş olacaktır arkadaşlar. Burada kaç farklı durum vardır? on üç eksi beş eksi birden yedi farklı durum gelmiş olacaktır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza geçelim. X bir pozitif tam sayı olmak üzere kare içerisinde x ifadesinin değeri kök x sayısının tam kısmı olarak tanımlanıyor. Yani kök yedi sayısı ne olacaktır? iki ile üç arasında bir sayımız olacaktır. iki nokta küsur olup ikiyi alacağız. Arkadaşlar altı faktöriyel, beş faktöriyel yüz yirmi, altı faktöriyel yedi yüz yirmi. beş faktöriyel ise yüz yirmi. yedi yüz yirmiye baktığımız zaman kaç almış olsak sevgili arkadaşlarım? yedi yüz yirmi dokuz olacak. Ama yirmi altının karesini alırsak altı yüz yetmiş altı, o zaman yirmi altı nokta küsur olacaktır. Birincisi yirmi altı gelecektir. Şimdi yüz yirmi için on birin karesini alsam yüz yirmi bir, o da on nokta küsur olacak. onun karesinden buradan da on gelecek. yirmi altı eksi ondan cevabımız on altı. Yani D şıkkı gelmiş olacaktır sevgili arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. A, B, C, D birer tam sayı olmak üzere A artı B tek, B, C çift, C, D çift. Şimdi e, C, D çift sayı ise bakın A, B, C, D diyelim. C ve D'den herhangi birisi çift. Bu çift, bu tek olabilir. Bu tek, bu çift olabilir. İkisi de çift olabilir. Şimdi B artı C çift ise çifte çift olabilir. Teke tek olabilir. Bakın burada. Başka bir durum yok. Aşağıdaki de aynı zaten. A artı B tekse çift tek olabilir. Tek çift olabilir. Şimdi A artı D toplamı demiş bize burada. Ne demiş? Her zaman doğrudur diyor. A artı D toplamı çift sayı mıdır? Birinci sağladı. Ee, peki arkadaşlar şuradan da sağladı. Peki biri çift biri tek olamaz mı? Mesela A çift, bakın D'de tek olduğu durum var. Bu durumda toplam çift sayı olmuyor. B D çarpımına bakarsak bakın B D. Bu çiftken bu tek. Bu çiftken bakın bu çiftken zaten sıkıntı yok. Bu tekken de mesela B tek ise D tek olabiliyor mu? Bakın B'ye tek versek mesela çift olacaksa C'mizin tek olması, C tek ise D çift olacak. Ya da B'ye çift versek şu ifademiz de çift olacak. O zaman zaten çift oluyor. Her durumda ikinci öncül sağlanır. A eksi C farkı tek sayıdır demiş sevgili arkadaşlarım. Şimdi A'mız tek olmuş olsa şurayı silelim. A'mız tek olmuş olsa şimdi B'miz çift olmalı. B çiftken bu da çift olmalı. E, C çiftse zaten D'nin çok önemi yok. Şimdi A eksi C tek çift tek oldu. Peki A'ya ne dedik? Tek diyerek buna ulaştık. A'ya çift demiş olsak A çift olsa bu tek. Bu tekse bu tek. Bakın ne oldu? Çift tekten bu da tek oldu. Yani her zaman farkımız tek gelmiş. Şimdi B beş, A birleşim B sekiz, A çarpı B nedir sevgili arkadaşlarım? Şimdi kümemizi şöyle çizersek ikisinde A, B diyelim. A kesişim B'miz burada beş. Şuraya X buraya Y dersek birleşim sekiz olacağı için X artı Y'mize üç kalır diyeceğiz. Birbirinin alt kümesi olmayacaksa birisi bir, birisi iki olmalı sevgili arkadaşlar. Örneğin X'imiz bir olursa A kümesinin eleman sayısı altı, B kümesinin eleman sayısının yedi olduğunu, dolayısıyla altı çarpı yediden kartezyen çarpımı eleman sayısının kırk iki geldiğini görmüş olacağız. Altıncı sorumuza devam edelim. Bir EBOB EKOK sorusu. A, B, C birer doğal sayı olmak üzere.
iki A üç B o da beş C eşit. Ekoku altmış veriliyor. C kaçtır? Arkadaşlar bunları otuzda eşitlemiş olsak A'mız on beş K, B'miz on K, C'mizin de ne olması lazım? altı K olması gerekiyor. A ile B'nin ekokuna bakarsam A ile B'nin ekoku baktığım zaman ne olacaktır? otuz K gelecek. otuz K'mız altmış ise K'mız iki gelir. C'miz bizim altı K'ydı. Buradan on iki gelmiş olacaktır diyoruz C şıkkı. Evet, çözümlerimize devam edelim. yedinci soru A B iki basamak doğal sayısı beş ile tam bölünebilen bir tek sayı. Bu ne demektir? B'mizin beş olması demektir. A B C üç basamak doğal sayısı dokuz ile tam bölünen bir çift sayı. O zaman C'mizin çift olması demektir sevgili arkadaşlar. Peki dokuz ile bölünecekse A, B'miz beşti, C'miz var. Bu ifade dokuzun katı olmalı. dokuzun katı olacaksa A C'miz dört olabilir ya da on üç olabilir. Ama dört olursa C sıfır olur. C sıfır olduğu takdirde bu sefer arkadaşlar B'miz beş, e, A dört olamaz. dört beşten büyük olamıyor. Dolayısıyla bu iptal. A artı C'mizin on üç olması gerekiyor. A artı C'miz on üç olacaksa arkadaşlar şöyle yapabiliriz. B değerimiz zaten beş, C'mizi dört, A'mızı dokuz alırsak hem de rakamları toplamının bakın on sekiz geldiğini, dokuzun katı geldiğini göreceksiniz. O zaman cevabımız dört çarpı dokuzdan otuz altı gelmiş olacaktır. Evet, yine her sene Ö S Y M'nin sorduğu sekizinci soru kalıbına geçiyoruz. Arkadaşlar bu arada e, YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmuyoruz. Instagram hesabımızı da takip ediyoruz. Bakın daha sonra takipten çıkmak yok. Baştan söyleyeyim. Siz bana ne kadar destek verirseniz biz de o kadar büyürüz ve o kadar daha fazla video çeker, daha fazla bu işi aşkla yaparız arkadaşlarım. O yüzden YouTube kanalımızı abone oluyoruz. Öncelikle arkadaşlarımıza öneriyoruz ve Instagram hesabımızı takip edip, e, oraya da takipleşiyoruz. Oradan, e, deneme sınavları cevap anahtarını bana mesaj olarak atabilirsiniz. Cevap anahtarını gönderebilirim. Ya da bir sonraki çekilmesini istediğiniz video ya da bunlarla alakalı önerilerinizi, e, mesaj kutusuna atabilirsiniz. Bazen mesaj kutusu yoğunluktan görmeyebiliyorum. O durumda arkadaşlarım, e, hikayelerin falan altına postlara yorum yazabilirsiniz. Derhal bakıyorum. Genelde, e, hemen hemen her gün mesaj kutusunu kontrol ediyorum. Dolayısıyla oradan da takipleşerek, e, matematiğe olan hayranlığımızı ve netlerimizi arttıralım. Evet, sorumuza geçiyoruz. Sevim her gün en az bir buçuk litre, en fazla iki buçuk litre su içmektedir. Buna göre bir haftalık sürede Sevim'in içtiği su miktarının litre cinsinden miktarını gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir?
otuz beş, on dört, on yedi buçuk yaptı. Yani on buçuk ile on yedi buçuk arasındaki fark yedilik bir fark vardır. Bunun yarısını alıyoruz. üç buçuk, üç buçuk burada artışımız var. on buçuk artı üç buçuk on dört. Yani x eksi on dört küçük eşit üç buçuk. Cevap C şıkkı gelmiş oluyor. ÖSYM'nin çok çok sevdiği bir soru tarzı arkadaşlarım. Dokuzuncu sorumuza geçtik. Yukarıda mavi renkli bilyeler ikiden başlayıp üçer artarak yüz on sayısına kadar, sarı bilyeler beşten başlayıp yedi artarak yüz ona kadar numaralandırılmıştır. Sarı ve mavi renkli bilyelerin içindeki sayıların kaç tanesi aynıdır? Arkadaşlar bakın ilk aynı karşılaşma beşte. Sonra sayarsanız bakın bu üç olarak gidiyor. sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi değil mi? üçer artıyor. yirmi üç, yirmi altı, yirmi dokuz, otuz iki diye gidiyor. Bu da yedişer artıyor. on dokuz, yirmi altı. Bakın ikinci karşılaşmamız yirmi altıda. Bu da örüntülü olarak gidecektir. yirmi bir fazlası. Bunun yirmi bir fazlasına bakarsanız kırk yedi. yirmi bir fazlasına bakarsanız altmış sekiz. yirmi bir fazlasına bakarsanız seksen dokuz. yirmi bir fazlasına bakarsanız yüz on gelecektir. Dolayısıyla hangi sayılar gelecektir? beş, yirmi altı, kırk yedi, altmış sekiz, seksen dokuz, yüz on olup altı tanesi aynıdır diyoruz arkadaşlar. Yani bir, üç, beş, yedi. E bu toplam zaten teklerin toplamına uyacaktır. yedi dedim. sekiz, n eşittir dört, n kareden on altı gelecek. Bu x oluyor. Şimdi ise on altıdan küçük olan duruma yani on beşe kadar bakarsam iki n on altı, n eşit sekiz, n kare yeni n kareden altmış dört geliyor. Sonra altmış dörtten küçük olan bir, üç, beş nokta nokta buradan altmış üçe baktığımda iki n eksi bir altmış üç, iki n altmış dört, n otuz iki, otuz ikinin karesi geliyor. Kısacası x'imiz on altı, iki üzeri dört. Y'miz altmış dört, iki üzeri altı. Z'miz otuz ikinin karesi demek iki üzeri on. Çarptığım zaman iki üzeri yirmi. Cevap Emrah'ın E'si gelecektir. Arkadaşlar on birinci sorunun çözümünü daha önce kanalımızda yaptık. Zaten son videolarda var, bakabilirsiniz. Özel olarak değinmiştim güzel bir parabol sorusu diye. Evet, on ikinci sorumuza geçelim. Ee, eşlenik çarpımları vermiş. Bakın bununla bu eşlenik, bununla bu eşlenik. Eşlenikte a kare artı b kare olayı vardı. Şimdi şurayı silelim.
Yani reel kısmın karesi artı imajinerin karesi iki artı birden üç gelecek. İkinci kısma bakarsam bu da kök üçün karesi birin karesinden dört gelecek. üç çarpı dörtten cevabımız on iki. Yani Bursa gelmiş olacaktır. Evet, gelin bakın gösterelim. Şöyle alalım yeşilimizi. Bakın buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. Buraya oturabilirler. bir, iki, üç, dört, beş. beş durum yukarıda. Aynı şekilde beş durum da aşağıda gerçekleşecek. Yani on durum istenen durumumuz var. Toplam durum ise sevgili arkadaşlar on iki tane ofis koltuğundan iki tanesini seçmek on ikinin ikili kombinasyonudur. on, on iki, on bir, iki, altı, on bölü altmış altı, beş bölü otuz üç cevap Bursa gelmiş olacaktır. Arkadaşlarım diğer sorular için ikinci videomuzu mutlaka bekliyorsunuz. Hepsini bir anda çekmedim. Dikkatiniz dağılmasın diye. Lütfen buradaki soruları iyice tekrar edelim. Instagram hesabımızı ve YouTube kanalımızı takip ederek, takipten çıkmadan, e, bizlere oradan mesajlar atarak sorularınızı yöneltiyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsunuz. Takip ediyorsunuz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayallerinizdeki üniversiteler hayatlarınız olsun. Hoşça kalın.